Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda Y K S sistemi kaldırılacak mı? iki bin yirmi beş Y K S ne zaman yapılabilir? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı Maarif modeli yürürlüğe girdi arkadaşlar. dokuzuncu sınıflara uygulanmaya başlandı. dokuzuncu sınıflar on ikinci sınıf olduğu zaman yeni müfredata ve yeni sınav sistemine göre sınava tabi olacaklar arkadaşlar. Yani yaklaşık üç yıl sonra Y K S'nin yerini başka bir sınav alabilir. Gelelim şimdi de iki bin yirmi beş Y K S'nin ne zaman yapılacağına. on beş Haziran'da L G S yapılacak arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı. Resmi tarihtir arkadaşlar. Bir hafta öncesinde de Kurban Bayramı olacaktır. Yani arkadaşlar Haziran'ın ilk haftası ve ikinci haftası maalesef Y K S yapılamayacaktır. Bunun için Y K S muhtemel yirmi bir yirmi iki Haziran'da yapılacaktır. T Y T yirmi bir Haziran, A Y T ve Y D T de yirmi iki Haziran'da olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.